Bir organizer çalışması yapacağız. Yani eşyalarınızı toparlayabileceğiniz bir materyal çalışacağız. Böyle bir içecek şişem var arkadaşlar, bu şekilde. Bir de mum kullanacağım ısıtmak için. Bir de böyle bir çatalım var. Bir ucunu kıvırdım. Bakın bu şekilde. Böyle bir çatalım var delebilmek için. Bir de makrome için kullanılan iplerden var. Polyester ipliğim var arkadaşlar. Tığım var. Çakmak, makas ve bıçağım da var arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde malzeme listem var. Evet arkadaşlar, öncelikle bu plastik içecek şişemi buradan keseceğim. Şu kısımdan kesip ayıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ayırdım. Şimdi şöyle yaparak hafif düzelteceğim kenarlarını. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çatalımı ısıtıyorum burada. Daha sonra 1 santim kadar aşağıdan deleceğim. Bu şekilde delikler açacağım buraya. Daha sonra 1 santim kadar ilerisinden bir tane daha, şuradan bir tane daha deleceğim. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane daha deleceğim buraya. Evet arkadaşlar, kırmızı rengi koydum ki içine belli olsun. Bu 1,5 litrelik bir içecek kabı arkadaşlar. Siz daha küçük ya da daha büyüklerle de yapabilirsiniz bu işi. Bakın bu şekilde delikler deldim ben. Şimdi bunun üzerine tığımızla örgümüze başlıyoruz. Şimdi ipimizi aldım elime arkadaşlar. Bu şekilde tutarak başlangıç düğümü yapıyorum. Daha sonra Açtığım deliklere geliyorum. İçinden geçiriyorum. Bağlıyorum. Ve bir, iki tane zincir yapıyorum. Yandaki deliğe geçiyorum. Yine yukarıya çıkarak bağlıyorum. Aynı şekilde bir, iki zincir yapıyorum. İpimi geçiriyorum. Sıkıyorum. Bu şekilde gideceğim bu sırayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde dolaştım kenarına. Sonuna yaklaşıyorum. Sadece şimdi şuradaki ipimi yukarıya çekeceğim. Başlangıç ipimi. Evet, şurasını yukarıya kaldırdım. Şimdi son kısma geliyorum. Bir, iki tane zincirimi yaptım. Yine batıyorum. Toparlıyorum. Şimdi bir tane zincir yapıyorum. Diğer göze batıyorum. Sık iğne ile topluyorum burada. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir yapıyorum. Yandaki gözün içine batıyorum. Yine 3 olmaz. 4 tane olacak. Buraya batıp 2 de çekiyorum. Araya batıyorum. Şuradan araya batacağım. Tekrar 1, 2 zincir üzerine alıyorum. Araya, ara boşluğa batıyorum arkadaşlar. 2 zincir, yine ara boşluğa batıyorum.
Şimdi bu şekilde devam edeceğim sıranın başına kadar arkadaşlar. Dolanacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi iki zincir trabzan, ikili trabzan yaparak devam edeceğim bu kenarını bu şekilde başa kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıramı tamamladım. Bakın burası ilk battığım yer. Yine bir zincir yapıyorum. Burada üçüncü zincirime batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ki arada kalsın ipim, yine iki trabzanın arasında kalsın. 1, 2, 3, 4 tane zincir yapıyorum. Diğerinin arasına batıyorum yine. Boşluğa. Yine 1, 2 zincir yapıyorum. Boşluğa batıyorum. 2 zincir boşluğa. Şimdi başlangıç ipimi buradan keseceğim ve yapıştırarak yakacağım buraya. Yakarak yapıştıracağım, pardon. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edeceğim. Şu kısmı kapatacak kadar olacak. En az 5 sıra falan çalışmam lazım. Şimdi bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra çalıştım. Hemen bitireceğim artık burada. 1, 2 zincir yapıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum burada. Ve bir tane zincir çekiyorum. İpimi biraz paylı kestim. Alta doğru geçireceğim. Biraz geçirdikten sonra tekrar kesiyorum. Yapıştırıyorum buraya. Evet. Şimdi bu şekilde bu kısmını tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi burada başka bir ipim var arkadaşlar. Bu şekilde bir koton makreme ipim var. Bundan şimdi biraz keseceğim. Ne kadar? 1 metre gibi keseceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ipimden 1 metre gibi kestim. Bunu da buradaki en son sıradan geçireceğim arkadaşlar. Bir tane atlıyorum, bir tanesinden geçiriyorum. Bir alttan bir üstten, öyle diyeyim. Daha kolay olur. Bu şekilde geçireceğim. Evet arkadaşlar, bakın işte bu şekilde geçirdim. Şimdi bunun içine isterseniz iplerinizi koyabilirsiniz bu şekilde. Küçük ipleriniz varsa, küçük iplerle çalışıyorsanız bu şekilde bunları koyabilirsiniz. Daha sonra evet arkadaşlar, daha sonra bu şekilde şu kısımlara da düğüm atacağım. Diğer tarafa da. Evet. Şimdi bu şekilde bunu büzdürerek bağlayabilirsiniz. İpiniz fazlaysa kesebilirsiniz bunu. Bakın arkadaşlar, bu şekilde iplerinizi koyabilirsiniz bunun içine. Ya da kalemlerinizi ya da tığlarınızı, istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz bunun içine. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tığlarınızı da koyabilirsiniz. Ya da bu şekilde çocukların kalemlerini de koyabilirsiniz. Çocuklar için oldukça kullanışlı bir aksesuar bu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bağlanıyor. Fiyonk atabilirsiniz. Biraz ipi kısaltabilirsiniz isterseniz. Daha sonra kullanacağınız zaman arkadaşlar bunu bu şekilde geriye doğru çevirebilirsiniz. Aynı şekilde fiyongunu yapabilirsiniz buraya. Evet arkadaşlar, isterseniz bu şekilde açık olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz deminki gösterdiğim gibi hemen buradan söküp yukarıya çekip bağlayabilirsiniz. Tabi taşıması da çok kolay bu şekilde çocuklar için, özellikle sizin için de olabilir. Hemen buradan bağlayıp Bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok hoş bir organizer, düzenleyici oldu arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen hangi ülkeye ulaştığımı da bana belirtirseniz ben de ona uygun şekilde çeviriler yapmaya çalışırım arkadaşlar.